Yani millet arkasında olduktan sonra hükümete hiçbir şey olmaz ya. Yani ne, ne yapılabilir yani? Başbakanın yetkisi uçsuz bucaksız yani. Ne yapacaklar? Hiçbir şey yapamazlar. Kanun da işlesin. Ne varsa kanunun gereği olsun. Ama yani bu kadar tedirginliğe de bence gerek yok ya. Artık yatışsınlar, rahat olsunlar. Tamam, hükümet görevde. Bir muhalefet grubu var. Muhalefet grubunun içine Fethullah Can talebeleri de katılmış. E katılsın. Zaten çok güçlü bir muhalefet var AK Parti'nin karşısında. E onlar da olsun. E söylesinler, konuşsunlar. Bir şey olmaz yani. Tren büyük bir gürültüyle gidiyor. Çok fazla gürültü oluyor ama hızla da ilerliyor. Çok gürültü olsun, çok ses gelsin, bir şey olmaz. Hükümet gider, yoluna devam eder yani. C H P de olacak, M H P de olacak. Mesela M H P çok hayatidir. Türkiye'yi bölmeye kalkan bir güruh var. M H P mesela değil mi? Kükrüyor, bekliyor atakta. Aman diyor, öyle bir şey müsaade etmem. Mesela C H P de Atatürkçü çizgiyi, aydın çizgiyi, bağnazlığa karşı olan tavrını mükemmel muhafaza ediyor. Gerekiyor. AK Parti, AK Parti zaten başta. Milletin maneviyatını temsil ediyor bir yönüyle. E güzel. Bence Tayyip Hocam daha da soğukkanlı olsun, daha da sakinleşsin. Görevine böyle devam etsin. E seçimlerde baksın. Ferah ferah alır. İstanbul'u da alır, Ankara'yı da alır, Allah alem. Yani ne denebiliyor biliyor muyuz bunu? Tahmin. Deriz.
Yani sizin tahmininiz olabilir şu an.
Ya benim kanaatim öyle yani inşallah. Bir şey olmaz. Ee, Tayyip Hocam'ın dürüst olduğu görülüyor üslubundan falan. Ee, yani cemaat de bu üslubuyla eleştiri ruhunu, eleştiren Müslüman cemaat grubu ruhunu güzel yansıtıyor. Yani biat ruhuyla hareket etmesine gerek yok. Böyle isyankar bir cemaat de gerekir yani. Bir anlamda yani bir muhalefet ruhunu taşıyan anlamında diyorum.
Evet, tabii ki.
Değil mi? Yani el pençe divan durup yani devletlum ne dersen haklısın demeye gerek yok. Öyle onun diyen de olsun. Tabi olan da olsun. Yani çok iyi bir şey Türkiye için öyle bir cemaatin muhalifi olması. Konuşsunlar ya, bir şey olmaz. Ee, Tayyip Hocam bir şey olacak zannediyor. Bir şey olmaz.